İyi geceler Gülfem Hanım. Gülfem Hanım, biliyorum sırası değil ama ben dün akşamki olayla ilgili...
Sırası değil.
Evet. Abla. Abla.
Hı.
Şişt, hadi kalk. Kalk hadi, geç kalacaksın.
Ya bugün izin günüm benim.
Kim bilir kaçta geldin yine. Babam gece 2'ye kadar oturmuş seni beklemiş. Sonra da koltukta uyuyakalmış adamcağız. Kahvaltıda söylenip durdu, haberin olsun.
Aha.
Ya abla. Abla. Ya Yonca hadi kalk. Bu ne? Allah kahretmesin seni, Gülfem Hanım'ın elbisesi bu.
Ya başım çatlıyor. Bağırıp durma.
Ya sen nasıl alırsın, nasıl giyersin Gülfem Hanım'ın elbisesini?
Üf, aman. Yemedik ya hanımın elbisesini. Allah Allah. Milyon tane elbisesi var orada. Çaldık sanki.
Çalmadığında izin aldın çünkü değil mi? Çıkar şunu.
Bırak! Sen hanımın milyon dolarlık kolyesini takarken iyiydi. İzin aldın mı sen o zaman ha? Aldın mı izin?
Ya inanmıyorum sana ya. İnanmıyorum, resmen çalmışsın. Ha, utanmadan çalmışsın kadının elbisesini.
Bana bak. Özür dile çabuk benden. Tamam mı? Ablanım ben senin. Terbiyesizlik etme bana.
Ya bırak!
Özür dile diyorum.
Bırak, bırak dedim be! Aa! Ya bırak, sen aldıysan öyle koyacaksın yerine tekrar. Aldıysan öyle koyacaksın oraya.
Sana ben saçımı koyacağım. Ya.
Ne oluyor size yahu? Sesiniz ta bahçeye taştı.
Ya baba ya. Görmüyor musun ya? Böyle bütün gece zaten çalıştım baba. Sabaha karşı böyle yorgun argın yatağa girdim. Ay, vallahi canım burnum daha yorgunluktan. Tutturdu kızın illa bir paldır küldür uyandıracağım diye. Saygısız ya.
Tamam tamam, uzatmayın artık ikiniz de. Yonca bak, bu iş meselesini konuşacağız sonra seninle. Böyle sabahlara kadar bu iş olmaz kızım. Canın dayanmıyor işte, görüyorsun.
Ya sen ne kadar güzel yalan söylüyorsun. Ne kadar güzel.
Aman Hadi al şunu.
Ne? Al. Almam ben. Git sen nasıl aldıysan öyle geri koy yerine.
Of Gülru ya. Ya manyak mısın kızım ya? Ben hangi bahaneyle gireceğim odaya? Ha? Ya kadın evdeyse ne olacak? Ya Halide beni yakalarsa ne olacak? Ha? Ya sen bir bahaneyle şunu koyuver ha? Çaktırmadan.
Çalarken korkmuyorsun hiç odaya girmeye. Nasıl girdiysen öyle gir şimdi tekrar.
İyi tamam. Tamam. Girerim. Yalnız yakalanırsam eğer, yalnızca benim değil senin de başına patlar ha. Ablan elbisemi çaldı diye yakana yapışır. Ondan sonra yer yerinden oynar. Bunlar da babamın kulağına gider. Benden söylemesi.
Alo. Kumaşlar geldi mi? Puantiyeli olanlar. Tamam, şimdi çıkıyorum. Ben görmeden tek top kumaşı bile onaylamayacaksın. O kumaşları santim santim inceleyeceğim. Tek bir hata bile istemiyorum. Anladın mı? Sen ne yapıyorsun?
Ha! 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 Ha, korkuttunuz beni. <laughs> Ben dolabınızı toparlıyordum. Günaydın. Gülfem Hanım, biz dün akşam konuşamamıştık. Ben kulağınıza gelen o kötü olayla ilgili erkek arkadaşım, yani artık nişanlım, yani onun adına sizden çok özür dilerim. Böyle bir olay bir daha asla ve asla yaşanmayacak.
Tabii ki yaşanmayacak. Aksi mümkün mü?
Tabii mümkün değil. Yani Mert de çok pişman. O öyle durup dururken insanların üzerine saldıran biri değil.
Yani Ömer'in üzerine saldırması için bir sebebi mi vardı?
Hayır, tabii ki hayır. Öyle demek istemedim. Yani Mert'in biraz kafası bozuktu. Ömer Bey de denk geldi.
Yani Mert biraz böyle dangıl dungul işte. İşte Ömer Bey de babasıyla şey olunca... Yani aslında çok iyidir Mert. Yani evet bazen çok saçmalıyor. Evet ama... Of. Yani ben size derdimi anlatamadım ama ben gerçekten Mert hakkında da yanlış düşünmenizi...
Çantamı alayım.
Tabii.
O değil. Bej olanı.
Bıdı bıdı Gülru bıdı bıdı. Gülfem Hanım da çok meraklıydı çünkü senin Mert'in huyunu suyunu dinlemeye.
Gördün mü? Hiçbir şey fark etmemiş. Vay. Vay vay vay.
Ya sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Allah Allah.
Ay! Sıktın ama ha. Ya Gülfem'in cici elbiselerinin bekçisi misin sen? Of! Bu da yataksa. Bizim yatak diye yattığımız suntalar ne be?
Kalk şuradan, çok fena olacak.
Ay amma uzattım be. Gülru. Ablanın parti gecesinin nasıl geçtiğini hiç merak etmiyor musun?
İşim gücüm var.
Gülru, rüya gibiydi. Bütün sosyete oradaydı. Taner gözlerini benden alamıyordu. Onu resmen kendime aşık ettim. Taner hekim oldu, bana sırılsıklam aşık.
Ne haber kardeşim? İyi vallahi ne olsun ya. Koşturuyoruz biz de.